Öncelikle iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Rahat bir maç. Beklenen rahat bir galibiyet. Farklı sonuç. Önce Mustafa Bey, maç hakkında görüşlerinizi alacağım.
Yani rahat, güzel bir maçtı. Keyif aldık. Zaten keyif almak için geliyoruz. Güzel.
Ali abi, sizden de görüşlerinizi alalım.
Biz e, daha önce iki olimpiyat olarak katılmıştık. Bu Rakip Bul organizasyonu çok memnunuz. O yüzden e, benim yirmi yıllık arkadaşlarım bu arkadaşlar. E, önceden oynamıyor yani bir, bir ara vermiştik. Tekrar bir oluşum içine girip.
Geçen senenin sonlarına doğru zaten bir Lejyonerler adı altında.
Tabii üç maç, üç, üç maç oynayıp üçü de kazandık. İşte biz eskiden beri yirmi yıllık arkadaşız. Arkadaşlarıma e, böyle bir organizasyonun olduğunu söyledim. Hep aynı rakiple top oynadığımızı, zevk almadığımızı. Gelin dedim, Rakip Bul diye bir organizasyon var. Oraya gidelim. Değişik değişik rakiplerle maç yaparız. Daha kaliteli takımlar olup daha heyecanlı e, maçlar oluyor. Tavsiye ettim arkadaşlara. Arkadaşlar da çok memnun. Bilmiyorum, şu anda herhangi bir e, huzursuzluklar ve şeyler yok. Memnunlar gayet yani.
Yok, güzel. Yani
Biz Rakip Bul'u e, e, Lejyonerler adı altında girmiştik. Kelebek Moda olarak takımımızı değiştik. Kelebek Moda olarak Rakip Bul ailesinden çok memnunuz. Herhangi bir rahatsızlığımız yok. Böyle bir organizasyon olduğu için Rakip Bul'un e, kurucularına çok teşekkür ediyorum ben.
Şimdi biraz da hedefler hakkında konuşalım. Ee, bildiğiniz üzere konferans sistemine döndü lig.
Evet.
Biraz daha zorlaştı, kolaylaştı.
Evet.
Artık her takımın biraz bir iddiası var. Önce gruptaki iddianızı söyleyeyim. Şu an Beylikdüzü grubunda açık ara lider durumdasınız.
Evet.
Mağlubiyetiniz de yok.
Yok, evet.
Çok rahat ilerliyorsunuz. Önce gruptaki hedefleri alalım. Önce siz cevaplayın çünkü geçen sene playoff yaşadığınız için siz bazı tecrübelerinizi takıma aktaracağınız aşikar.
Evet. Mutlaka.
Önce bir hedefleri alalım.
Ben onları zaten Ben zaten onlara arkadaşlara e, bazı stratejik noktalar var Rakip Bul'da mesela. Onları şu anda e, daha şu anda herhangi bir şeyimiz yok ama öncelikle hedefimiz Rakip Bul'da e, Beylikdüzü'nde grup lider bitirmek. Zaten hedef koyduk. on altı maçın on altısını kazanırsak şu anda e, mümkünatı yok, kimsenin yetişemeyeceğini. Fazla maç da yapsa yetişemeyeceğini zannetmiyorum zaten. Şu andaki bizim hedefimiz on altıda on altı yapıp ondan sonraki takımların gelişini beklemek. Şu andaki hedefimiz on altıda on altı yapmak. İnşallah şu andaki takımımızda e, geçen senelere isim yapmış bayağı iyi bir takım. New Bosna'yı da yendiğimize göre e, bu sahada yendik.
Bu sahada pek de zorlanmadan kontrollü bir oyunla
Hiç de zorlanmadan dediğim gibi şimdi takımımıza bakıyorum. Çok çok memnunum yani.
yani takım zaten yani gerek otoritelerce gerekse diğer takımlarca yani dillere destan olmaya başladı diyebiliriz.
Evet. Artı, artı bir şey daha eklemek istiyorum.
Peki tabii buyurun buyurun.
Rakip Bul'da bunu iddia ediyorum. Araştırılabilirdi. Tek sabit kadroyla dokuz maç hiç bozmadan tek oynayan takım biziz. Artı şunu da söylüyorum. Rakip Bul'da yaş ortalaması otuz yedi, kaleci hariç yaş ortalaması otuz yedi olan tek takım da biziz.
E tabii bu da yirmi yıllık arkadaşlığın verdiği bir avantaj.
Tabii. Yani
Peki bu soğukta daha fazla bekletmeyeceğim. Teşekkür ediyorum röportaj için.
ben bir şey söylemek istiyorum.
Tabii buyurun.
Bizim öncelikli hedefimiz tamam grup lideri olmak ama çoğumuz futbol oynamış ve artı bırakmış kişiler olarak ki ben kırk yaşındayım. Öncelikli hedefimiz keyif almak. İzleyene keyif vermek ve buradan giderken de keyifli bir şekilde gitmek. Teşekkürler.
Peki kaptan, teşekkürler. İyi akşamlar.